Yeniden herkese merhabalar. Ben Tuğba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Mayıs ayı özet videosuyla geldim. Bu benim aslında ilk defa yaptığım bir içerik. Mayıs ayında izlediklerimden bahsedeceğim bu ay. Bir on on beş tane izlediğim şeyler var. Onlardan bahsetmek istiyorum. Bu ay açıkçası çok dizi izledim ama çok az film izledim. Hemen o zaman dizilerden başlıyorum. İlk izlediğim dizi Parks and Recreation. Dizi adı üstünde parklar ve yeniden yapılandırmalar olarak çevriliyor. Yani o kadar güzel ki bayıldım. Gerçekten bayıldım. Zaten baş karakter Leslie beni benden aldı. Sırf onun için izliyorum. Yani o kadar tatlı, o kadar komik, bu kadar iyi rol yapan birisi olamaz. Bayıldım. Kahkahalara boğulduğumu hatırlıyorum. Şu an ikinci ya da üçüncü sezondayım. Efsane bir dizi. Çok beğendim. Ben normal e, komedi dizisi olarak Friends'i çok seviyorum. Aşırı seviyorum. Yani Friends'ten sonra en çok beğendiğim komedi dizisi bu oldu kesinlikle. Çok güzel, çok komik, karakterler efsane. Çok iyi, ben çok beğendim. Kesinlikle izlemediyseniz izleyin bence. Diğer izlediğim bir dizi Buffy the Vampire Slayer. Bu dizi hakkında ne desem bilemiyorum. Çok izlemedim aslında bunu. Ama beğenemedim. Bilmiyorum, şans vereceğim. Bana çok ergen dizisi gibi geldi. Tamam, ben bir zamanlar Vampir Günlükleri, Originals, bu tarz fantastik dizileri, işte Supernatural olsun, Teen Wolf olsun, ben bunların hepsini izledim ve hepsini de çok beğendim. Ama bilmiyorum, belki de her dizinin bir yaşı var. Düşünün, izlediğim ilk dört beş bölüm bile atlayarak izledim. Çünkü ben çok fazla bu tarz dizi izlediğim için, işte mesela zaten Vampir Günlükleri sekiz dokuz sezonluk bir dizi ve ben hepsini bitirdim. O yüzden hani bu da vampirlikle alakalı bir dizi olduğu için senaryolar benziyor mu diyeyim? Konuşmalar, muhabbetler benziyor. Siz benim ne demek istediğimi anladınız. Diğer izlediğim bir dizi Office. E, bu diziyi zaten duymayan kalmamıştır. Kesinlikle sanmıyorum. Çünkü diziyi izlemediyseniz bile repliklerini Twitter'da, Instagram'da, orada burada görmüşsünüzdür. Çok popüler bir dizi. Ve ben bayağıdır izlemek istiyordum. Bu nasıl bir dizi? Yani açtım, izledim. Yani hiç beğenmedim. Hiç beğenmedim. Böyle izliyorum ama ya hiç akmadı. Hiç böyle... Ya güldüm mü? Belki bir kere şöyle olmuşumdur. Bu kadar. Başka hatırlamıyorum. Aksine çok gıcık oldum. Yani tilt oldum. Aşırı gıcık oldum. Başroldeki Michael'a. Yani o kadar gıcık bir insan ki, o kadar cahil. Çok sinirlendim. Gerçekten yani devam edemeyeceğim. Beni çok sinirlendirdi. Herhalde sonrasında alıştıkça çok gülüyormuşsun, çok eğleniyormuşsun ama o alışma sürecinde kendime böyle eziyet edebilir miyim? Buna emin değilim. Dizinin çok seveni var. Demek ki gerçekten güzel bir dizi ama bilemiyorum yani. Hiç ak benim için hiç akmayan bir diziyi nasıl katlanıp da bu kadar cahil bir insanı nasıl izleyip de nasıl daha sonrasında keyif alacağım bilmiyorum. Herhalde daha sonrasında yumuşuyormuş biraz daha. Ama Daha sonrasında Shameless izledim. Shameless'ı ben yıllar yıllar önce izlemiştim ve dördüncü sezonda falan kalmıştım. Sonra neler oldu bilmiyorum. Bıraktım sanırım. Aslında bırakmadım. Araya herhalde zaman falan girdi. Unuttum. Öyle bir şeyler oldu. O yüzden yeniden başladım. Gerçekten efsane bir dizi. Zaten izlemeyen yoktur büyük ihtimal ama yani hem güldürüyor hem ağlatıyor. Ben ben çok ağlıyorum. Özellikle o Monica geldiği zamanlar ve gittiği zamanlar ben orada o aile dramına çok ağlıyorum. Ama çok da gülüyorum, çok eğleniyorum. Efsane bir dizi. Ve Bridgerton izledim. Bayağı popülerdi. Yani Netflix kullanıp da izlemeyen birisi yoktur herhalde. Ben o süre zarfında izlemedim. Ben daha yenilerde izledim. Çünkü bende şöyle salakça bir huy var. Mesela bir dizi çıkıyor ve bu dizi çok popülerse, böyle herkesin dilindeyse ben o diziyi izleyemiyorum. Yani bir ön yargım oluyor. Ve bunun aynısını La Casa de Papel'de de yapmıştım. Daha sonrasında izledim. Yani düşünün, üçüncü sezon gelmişti. Ben daha yeni başlamıştım ona. Neyse ki Bridgerton öyle bir şey yapmadım. Neyse, Bridgerton'dan bahsetmek gerekirse dönem dizisi. Yani on yedinci yüzyıl gibi düşünebiliriz aslında. Kızlar işte evlenmek istiyor. Balolara gidiyorlar, dans balolarına ve orada kendilerini gösteriyorlar. Ve ana karakterimiz Daphne kendisine eş arıyor. Eş ararken ki bütün kızlar eş arıyor ve bunların dizisini izliyoruz. Çok eğlenceli, çok güzel bir dizi. Yani uzun zamandır böyle romantik ilişki üzerine bir dizi izlememiştim. Çok hoşuma gitti. Ben çok beğendim. Ve zaten yeni sezon geliyormuş. Yeni sezonu dört gözle bekliyorum. Gerçekten izlemediyseniz izleyin. Dedikleri kadar varmış. Ben çok beğendim. Bir sonraki izlediğim dizi Fatma. Fatma da son zamanlarda Netflix'in yaptığı bir dizi. Başrolünde Burcu Biricik oynuyor. Bayıldım. Çok iyiydi. Oyunculuk efsaneydi. Konusu da şu. Ana karakterimiz Fatma'nın eşi hapiste ve hapisten çıkalı iki ay oluyor. Ama Fatma eşinden hiçbir haber alamıyor. Onu sürekli herkese soruyor. Benim eşim nerede, kocam nerede falan. Herkese soruyor ama bir cevap alamıyor. Ve e, her geçen bölümde bir cevap buluyor kendine. Ve yani burada Fatma'nın serüvenini izliyoruz. Fatma'nın kocasına kavuşma sürecini. Tam olarak kavuşma, yani ortada bir aşk yok tabii ki ama yani ortada bir gizem yatıyor. Ve bu gizemi öğreniyorsunuz. Ortada ölümler var. Bu ölümler zamanla açılıyor. Çok iyi bir diziydi. Ben beğendim. Diğer izlediğim bir dizi Behind Her Eyes. Dizinin konusu şu. Londra'ya taşınan yeni bir çift var ve adam psikolog. Ama dizide görüyoruz ki eşiyle arasında belirli bir kopukluk var ve bunun nedenini düşünmeye çalışıyorsun. Acaba neden böyleler? Normal olmadıkları çok belli. Ve bu adam kaçamak bir ilişki yaşayacakken bir öğreniyor ki kaçamak ilişki yaşayacağı insan bunun iş yerindeki sekreteri çıkıyor.
Ve, ve bu sekreterle adamın eşi de arkadaş oluyor tesadüfen. Ve bu üçünün arasındaki ilişki devam ediyor. Ama olaylar oluyor. Ve e, dizide çok geriye sarıyor. Yani dizide geçmiş çok gösteriliyor. Ve bu geçmişte gösterilenlerle şimdiki zamanda neden bunlar böyle olduğunu anlıyorsunuz. Kısacası gizem dolu bir dizi. Yani neden böyle, ne olacak, ne olacak, ne olacak, her bölümde başka bir şey öğreniyorsunuz. Ve eğer rüyalara meraklıysanız, rüyalara, hayal dünyasına, astral seyahate meraklıysanız bu diziyi kesinlikle izleyin. Çünkü böyle sahneler çok fazla var. Benim çok beğendiğim bir dizi oldu. Zaten altı bölümden oluşuyor. Ve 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 bunu demeden geçemeyeceğim. O son bölüm, o son bölümde böyle kalacaksınız. Abartmıyorum, böyle kalacaksınız. Yani o kadar ters köşe bitti ki hiç beklemiyordum. Hiç beklemiyordum. Aklıma bile gelmemişti. Ve izlediğim diziler burada sona eriyor. Hemen filmlere geçiyorum. İzlediğim ilk film Ma. Bu filmde lisedeki bir arkadaş grubunu gösteriyor. Ve bu arkadaş grubu işte içki içmek istiyor, ot içmek istiyor falan. Ve dışarıda içemiyorlar. Polis yakalasa direkt e, bunları alacak. Ve küçük bir kasabada yaşadıkları için zorlanıyorlar. Ve bir kadın bunlara diyor ki, bu kadın da veteriner yardımcısı. Gelin diyor, benim evimin bodrumunda yapın partinizi, takılın, eğlenin. Ben de eğleneyim. Ve bunlar gel zaman git zaman kadının bodrumunda parti yapıyorlar. Ama daha sonrasında olaylar gelişiyor ve hoş şeyler olmuyor. Gerilim ve gizem dolu bir film. Filme mükemmel diyemeyeceğim. Beni şok etmedi ya da bende efsane bir etki yaratmadı. Normal bir filmdi, izlenilebilecek bir filmdi. Kötü bir film asla değil. Diğer izlediğim film Turist. Yani ben bu filmi neden daha önce izlememişim? Bayıldım. Bayıldım. Efsane yani, bayıldım. Konusundan bahsedeceksem eğer, bir kadın var. Yani Angelina Jolie filmdeki ismini hatırlamıyorum şu an. Bunun görüştüğü bir erkek. Polisler bunu arıyor ama asla ve asla hiç görememişler. Ellerinde fotoğraf bile yok. Kim olduğunu bile bilmiyorlar. O yüzden bu kadın sürekli takipteler. Ve kadın efsane. Diyebileceğim çok bir şey yok aslında. Çünkü spoiler'a giriyor. Ya dediğim gibi filmde polislerin, F B I'ların, C I A'lerin bu adamı bulmaya çalışmasını izleyeceksiniz. Ama asla sıkıcı değil ya da asla böyle polisiye, polisiye ya da aksiyon değil. Çok güzel bir film. Aşırı güzel bir film ve sonu efsane bitiyor. Gerçekten sonu ters köşe bitiyor. Ben çok beğendim. Ya ben böyle ters köşe, gizem, bu tarz filmleri çok beğeniyorum. Siz de eğer böyle seviyorsanız kesinlikle önerdiğim şeyleri çok beğeneceksiniz. Diğer izlediğim bir film Sakın Konuşma. Bu filmi açıkçası yarıda bıraktım çünkü hiç beğenmedim. Hiç beğenmedim. Yani bir buçuk saat, bir saat falan izledim. Hani hala filmde beklediğim o etkiyi alamadım. Hala beni içine çekemedi ve ben de bıraktım artık. Zorla izliyordum yani.
Düşünün mesela yirmi dakika izlemedim. Daha sonrasına baktığımda bir şey kaybettiğimi görmüyordum. O yüzden yarıda bıraktım. Bence bu filmi izlemeyin. Olay da şu, doktorun kızı kaçırılıyor ve bu kızı kaçıranlar adama diyor ki, adam doktor olduğu için hastanede bir hastası var. O hastanın bildiği bir numara var diyor. Kasanın şifresi miymiş neymiş? Onu diyor bize söyle. yirmi dört saat içinde. Adam da diyor ki bu hasta bende uzun zamandır var. Ben bunu daha konuşturamadım. Şimdi ben yirmi dört saat içinde böyle bir şey asla yapamam. Devamını zaten bilmiyorum. Artık kız öldü mü? Kız, kızı geri verdiler mi? <laughs> Bilmiyorum ama beğenmedim asla. Diğer izlediğim bir film Burada Olan Burada Kalır. Bunu izlememin tek sebebi Cameron Diaz'dı. Çünkü ben o kadını çok seviyorum. Çok güzel. Hastayım. Mükemmel. Mükemmel, mükemmel. Aslında çok efsane bir konusu yok. Ya da çok mükemmel bir film de değil. Klasik bir romantik komedi filmi. Olay da şu. Bir erkek ve bir kadın yanlışlıkla evleniyor sarhoşken. Ve daha sonrasında birbirlerinden nefret ediyorlar. Birbirleriyle uğraşıyorlar. Birbirlerine pislikler yapıyorlar. Sarhoşken o gece kumarhanede büyük bir para kazanıyorlar ve bunun için boşanmıyorlar. Para işte ona gitmesin ya da buna gitmesin diye boşanmıyorlar. İşte birbirlerini süründürmeye çalışıyorlar açıkçası. Yani çok bayıldığım bir film olmadı. Ortalama bir film. Yani vakit geçirmek istiyorsanız ve böyle sizi yormayacak ve beyninizi yormayacak bir film istiyorsanız bence izleyebilirsiniz. Diğer izlediğim film ise Arınma Gecesi Anarşi. Ben Arınma Gecesi serisini çok beğeniyorum. Benim çok ilgimi çekiyor. İlk filmini de özellikle izlemiştim. O da çok güzel. Bu da gayet güzel bir filmdi. Bence Arınma Gecesi serisi gayet iyi. Konusu da şu, eğer bilmiyorsanız. Amerika'da yeni gelen başkan zaten bir distopyayı anlatıyor filmde. Yeni gelen başkan, ama yani filmde öyle bir anlatıyorlar ki sanki başkan değil de yeni bir tanrı gelmiş gibi söylüyorlar filmde. Bu, ve bu yeni gelen başkan şöyle bir düzen kuruyor. Her yıl yılda bir kere bir gün boyunca insanlar birbirlerini öldürebilir. Hiçbir yasak yok. Sadece işte milletvekillerini vesaire, polisleri, bu tarz insanları vuramazsınız. Ve film bunu anlatıyor. Neler olduğunu, işte kim kimi öldürüyor. Ee, gayet güzel bir film. Ben normalde distopik şeyleri hiç sevmem, ilgimi çekmez ama bu filmi, bu seriyi çok beğeniyorum. Ve Mayıs ayında izlediklerim bu kadardı. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Görüşürüz.